Çin uzaylı bir medeniyetten gelen sinyaller tespit etmiş olabilir mi? Birkaç gündür bilim dünyasında heyecan dolu tartışmalara yol açan bulgu gündeme damgasını vururken, uzmanlar muhtemelen durumun böyle olmadığını dile getiriyor. Leonard David. İnternet, Çin'in yabancı bir medeniyetten gelen sinyalleri yakalamış olabileceğine dair söylentilerle çalkalanıyor. Haber, Çin'de bulunan, Gökyüzü Gözü, güneybatı Guizhou eyaletinde bulunan 500 metrelik diyaframlı küresel radyo teleskopu tarafından gerçekleştirilen gözlemler üzerinde yoğunlaşıyor. Sinyaller radyo PARAZİTLERİ olabilir. Devlet destekli Science and Technology Daily, Bilim ve Teknoloji Gazetesi adlı gazetenin yayınladığı bir haberde, Pekin Normal Üniversitesi, Çin Bilimler Akademisi Ulusal Astronomik Gözlemevi ve ABD Berkeley'de bulunan Kaliforniya Üniversitesi tarafından ortaklaşa kurulan Dünya Dışı Medeniyet Arama Ekibi'nin baş bilimcisi Zhang Tonjie'ye atıfta bulunuldu. Haberde, Zhang'in, araştırma ekibinin, 2019'da toplanan FAST verilerini incelerken 2020 yılında iki tane ilgi çekici sinyal kümesi saptadığını dile getirdiği aktarıldı. Görünen o ki, bu yıl öte gezegen hedeflerinden toplanan verilerde yeni bir sinyal tespit edildi. Bununla birlikte, Zhang'in, bu sinyallerin radyo parazitlerinin ürünü olma ihtimalini de vurguladığı aktarıldı. Takip altındaki FAST gözlemlerinin geniş yığınlar halinde olduğu bildiriliyor. Science and Technology Daily'deki makale, yayınlanmasının ardından siteden kaldırıldı. Sağ parantez, Inside Outer Space adlı yayın kuruluşu FAST'e ilişkin söylentilerle ilgili bir bakış açısı elde etmek için, ABD'nin Berkeley kentinde bulunan Kaliforniya Üniversitesi Astronomi Bölümü ve Uzay Bilimleri Laboratuvarına bağlı Marilyn ve Watson Albert SETI Dünya Dışı Zeka Arayışı Programı Başkanı Dan Werthimer'e ulaştı. Kendisi, Pekin Normal Üniversitesi SETI araştırmacılarıyla birlikte çalışıyor. Bazı uzmanlar aynı fikirde değil. Wertheimer, FAST'in kaydettiği sinyallerin gelişmiş uzaylılar tarafından üretilme ihtimaline şüpheyle yaklaşıyor. Bu sinyaller radyo parazitinden geliyor, uzaylılardan değil, dünyalılardan yayılan radyo kirliliğinden kaynaklanıyorlar. Bu durum için kullandığımız teknik terim, RFI, yani, radyo frekansı parazitidir. RFI, cep telefonlarından, televizyon vericilerinden, radarlardan, uydulardan ve gözlemevinin yakınında zayıf radyo yayınları üreten elektronik aletler ve bilgisayarlardan gelebilir, diyor. Wertheimer, SETI araştırmacılarının şu ana dek saptadığı bütün sinyaller, diğer bir medeniyet tarafından değil, kendi medeniyetimiz tarafından üretilmiştir, diye ekliyor. Gezegenimizin yüzeyinden SETI gözlemleri gerçekleştirmek gittikçe güçleşiyor. Gitgide daha fazla verici ve uydu inşa edildiğinden, radyo kirliliği daha da kötü bir hale geliyor. Kimi radyo bantlarının SETI amacıyla kullanılması artık olanaksız bir hale geldi.
Wertheimer, Dünyalıların en nihayetinde SETI araştırmaları gerçekleştirebilmek için ayın uzak tarafına gitmelerinin gerekebileceğini belirtiyor. Ayın arka tarafında kurulacak bir radyo teleskobu, gezegenimizin yaydığı tüm bu radyo kirliliğinden korunacaktır, diyor.
Kaynak.
Space. Bize destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.